Günümüzde eski tarzda aksiyon ve macera oyunlarından pek kalmadığı var olan bir gerçek. Eğer kafanız karıştıysa bu bahsettiğim türden bazı oyunlar örnek vereyim. Prince of Persia'nın Ubisoft üçlemesinde masalsı bir yolculuğa çıkmıştık. God of War oyunları ile Yunan mitolojisinin kökünü kazıyorduk resmen. Bunlar fazla mitolojik geldiyse fifty Cent'in oyunu da vardı. Hatta Max Payne bile bu oyun tarzına örnek verilebilir. Ama iki bin onların ortalarına doğru bu tarzdaki oyunların sayısı azaldı. Sebep olarak da oyun sektörünün aşırı şekilde büyümesi. Oyun yapmak zor, zahmetli, pahalı ve vakit isteyen bir şeye evrildi. Örnek vereyim, G T A Vice City ile San Andreas arasında iki yıl vardı. Şimdi bana burada anlattırmayın G T A San Andreas'ın ne kadar büyük çapta bir oyun olduğunu. Ayrıca oyuncular da altmış dolar verip oyunu aldıklarında saatlerce oynamak istiyorlardı. Böyle on saat oynayayım da sonra tatmin edici şekilde ayrılayım demiyorlardı. O kafa kalmadı artık neredeyse. Bu sebepten zaten açık dünya oyunlarının sayısının haybeye arttığını gördük. Yapan da yapamayan da bu topun altına girdi. Aksiyon ve macera oyunlarına ise anca düşük bütçeler verilmeye başladı. Ama son zamanlarda bazı oyun firmaları yaratıcı hikayeler ve konseptler eşliğinde bu tarzı tekrar diriltmeye çalışıyor gibi. Son yirmi yılda yükselen Polonya'da kurulan başka bir firma konum. iki bin dokuz yılında Varşova'da kurulan Flying Wild Hog firması esas konum. Daha doğrusu onların oyunu. Kurulduktan iki yıl sonra Eylül iki bin on birde ilk oyunları olan Hard Reset'i piyasaya sürdüler. Oyun biraz sattı, üstelik ücretsiz D L C'ler ile güzel desteklendi. Bu oyundan iki yıl sonra sonbaharda yeni oyunları olan Shadow Warrior çıkış yaptı. Ama bu oyunun konusundan daha sonra bahsedeceğim. Bir yıl sonra da Juju adlı bir oyunu piyasaya sürdüler ama ben adını şu an ilk defa duydum. Yine iki yıl sonra Shadow Warrior ikiyi piyasaya çıkardılar. Bu oyunda biraz satınca altı yıllık bir sessizliğe gömüldüler. Ama iki bin yirmi iki yılında resmen tabutundan fırlayan Undertaker misali ortaya çıktılar. Çünkü iki bin yirmi iki yılında üç tane oyun çıkardılar. Üstelik bu üç oyunun ikisi büyük bütçeli sayılabilir. Ha unutmadan arada Devourland Expo adında bir oyun çıkarmışlar ama pek önemli değil şu an. İşte iki bin yirmi iki yılında önce Shadow Warrior üç, daha sonra da Trek to Yomi'yi çıkardılar. Sonbaharda ise konum olan Evil West'i çıkardılar. Hikaye Vahşi Batı'nın alternatif tarihinde başlamakta. Karakterimiz Jesse Renter olağanüstü canavarları avlayan bir organizasyonun bir parçasıdır. Bu gizli organizasyonun adı Renter Endüstrisi'dir. Peşinde olduğumuz canavarlar ise insan kanından beslenen vampirlerdir. Jesse emekli bir ajan olan Edgar ile beraber çalışarak Chester adında bir muhbire tuzak kurarlar. Sebebi ise vampirlere ve başka canavarlara karşı kullanılmakta. Jesse ve Edgar çeşitli komploları çözmek için Di Abono'ya pusu kurup başını ele geçirirler. Renter malikanesine gelerek Jesse'nin babası ile buluşurlar. Jesse babası William ile gergin bir tartışma yaşar. William Renter başkandır ve Jesse'nin artık bir saha ajanı olmasını istemiyordur. Zira Jesse'nin başa geçmesini istemekte. Savaş başkanı yardımcısı James Harrow Jesse'ye yeni bir savaş eldiveni verir. Ama aynı gün Di Abono'nun kızı Felicity bir canavar ordusuyla malikaneye saldırır. Bu saldırıda pek çok personel ve ajan ölür.
Ayrıca saldırı sırasında Di Abano'nun kafasını yanına alır. Jesse ve Harrow yakınlardaki Calico şehrine kaçmak zorunda kalırlar. Burada Doktor Emilia Blackwell'in liderliğindeki Ranger hücresiyle temas kurarlar. William, Felicity tarafından kirletilen gölü temizler. Ama William çevredeki bir bitki ile gölü temizlemeye çalışır. Ayrıca Waggle Olney adlı bir mühendis ile beraber çalışmaktadır. Jesse ise savaş eldivenini onarmak için parçalar aramaya başlar. Felicity ise efsanevi kanı sömürmek için süper büyüklükte bir sülük kullanmakta. Hatta ailelere evrim geçirtip kendine bir ordu kurmuştur. Ama bu canavarlar biraz akılsızdır ama güç kısmında hiçbir eksik bulunmamaktadır. Ama bu akılsızlığının sorununu çözmek için Felicity kendine antik cesetler bulmaya çalışır. Bizim de esas amaçlarımızdan biri de bu antik cesetleri Felicity'nin canavarlarından korumaktır. Tabii ki Felicity'yi de öldürmek amaçlarımızdan biridir. Vallahi oyunun hikayesinde şikayet etmem gereken çok şey var. İlk olarak işlenişi ele alarak başlıyorum. Hikayenin işlenişinde biraz harala gürele durumu söz konusu. Oyun bize evrenini güzelce tanıtıp şu şu işe yarar demeyi iyi biliyor. Zaten belli bir noktadan sonra evrene hakim olup sıra dışı şeylere şaşırmıyoruz bile. Ama hikaye ve karakterleri arasındaki devamlılıkta belli bir sorun var. Bu bahsettiğim sorunların başında ise gereksiz acele etme ve gevşeklik var. Oyunun ilk perdesindeki doyurucu anlatım daha sonrasında ciddi bir gevşekliğe bırakıyor kendini. Sanki senaryo yazımında bulunanların fikirleri tükenmiş gibi. O sebepten süreyi uzatabilmek için saçmalamaya başlamışlar. Hayır, bu saçmalamalar ardından plansız ilerlediklerini de fark etmişler. Bu sebepten de son perdeyi hızlıca toparlayıp kapatmışlar. Bu yüzden bazı karakterler arasında ne yaşandığını pek anlamıyoruz. Çünkü sahneler arasında ciddi bir alakasız davranış şekilleri var. Sanki bir diyalog veyahut bir olay yaşanmış da montajla atılmış gibi. Karakterlere ise şöyle bir değineyim. Çünkü iyi yazılan da var, kötü yazılan da var. Jesse örneğin pek çok oyunun ana karakteri gibi değil. Belirgin bir mizacı var ve ayrıca inandığı idealler ve değerler var. Sadece öyle yazıldığı için davranan biri değil özellikle. Edgar ise emekli bir ajan olduğunu gayet belli ediyor. Gereken yerde gerekeni yapıp olgunca davranıyor. Ama can korkusunu içinde taşımakta. Di Abono ise sinir bozucu bir kelle parçasından ileri gidememekte. Jesse'nin babası William karakteri ise tam bir baba. Oğlunun yaşı kaç olursa olsun onu korumak için elinden geleni yapıyor. Oğlunun başına bir şey gelmemesini istemediğinden dolayı oğlunu anlatmakta zorluk çekiyor. Kerr ve Waggle ise dönemin bilim insanları gibi hafiften çatlaklar. Ama iyi yazıldığını düşünmediğim karakterler arasında başı çekmekteler. Felicity de aynı şekilde iyi yazıldığını düşünmüyorum ve söylemiyorum da. Ama kendisinin motivasyonunu anlamak bir insan için çok kolay. Açıkçası bu kadronun haricindeki yazılan karakterlerin iyi olduğunu söyleyemem. Yan karakterler zaten boşluk tamamlamak için varlar. Ama iyi yazılıp çizildiğini söylemek bayağı zor hepsi için. Bazı yanları hariç hikayenin hiçbir kısmını sevemedim. O sebepten oynanış kısmına geçiyorum. Evil West aksiyon ve macera türündeki bir oyundur. Oyun bayağı şekilde God of War'a benziyor. Ama sadece iki bin on sekiz yılında çıkana benzemiyor. Dövüş ve kamera açısından ona benzese de bir örnek daha var. Aslında diğer yönden yine God of War'a benziyor. Ama ilk çıkan oyunlara da benzeyen kısımları var.
Bölüm tasarımları ve düşman yapısı da ilk oyunlara benziyor. Yalnız oyunun oynanışına fazla göbekten girdim. O sebepten baştan toparlayarak anlatmaya başlıyorum. Oyunun yakın savaşlarından da başlayayım hatta. Her ne kadar oyun kovboy temasında geçse de ilk öğrettiği ve üstünde durduğu şey yakın dövüşler. Savaş eldivenini kullanarak yakın savaşların temelini oluşturuyoruz. Bir normal saldırı, bir de sersemleten saldırı tuşu var. Aslında sersemleten tuş daha çok düşmanı zıplatan tuş. Üstelik ikisi de aynı tuşa atanmış durumda. Biri için basılı tutmak gerekiyor sadece. Ama yalan olmasın, düşmanın ayağını yerden kesince havada istediğimizi yapıyoruz. Ayrıca düşmanlardan da yuvarlanarak kaçıyoruz. Yakın dövüşlerdeki vuruş hissi gayet sağlam yapılmış. Düşmanın atağını veyahut spam hareketlerini bölmek için tekme falan bile atabiliyoruz. Ama bunun bile işe yaramadığı noktalarda kaçınmak bir nevi zorunluluk oluyor. Oyunun biraz da skill ve yeteneklerinden bahsedeyim. İki skill tekerleği olmak üzere toplam sekiz skillimiz var. Ama burada silah konusundan bahsetmem gerekiyor. Zira biraz karmaşık bir konu bu silahla skill meselesi. Skill olarak bahsettiklerimin çoğu aslında silah formunda. İlk skill yeteneğimiz elektrik gücü. Bu yetenekte düşmanlarımıza elektrik vererek yerine sabitliyoruz. Sonrasında da kombolarımızı devam ettiriyoruz. Yetenek ağacındaki yetenekleriyle geliştirip ani ve hızlı saldırılar da yapabiliyoruz. Bu sadece bir skill üzerinde basit bir örnek. İkinci skill ise klasik olarak can basma yeteneği. Anlatacak fazla bir şey yok aslında. Düşmandan can düşüremediğimiz zaman bunu kullanabilirsiniz. Düşmanlara silah ile counter atak yaparsak ile can için küre düşürebiliyoruz. Bu silah counter'ında düşmanlar saldırıya başlamadan hemen önce bir simge çıkıyor. İşte o arada vurabilirsek can alabiliyoruz. Bu sağlık skillinin de yetenek ağacında yeri var ama bence pek işe yarar şeyler değil. Üçüncü skill ise bildiğimiz altı patlar tabanca. Ama bu skill'i öyle nişan alarak kullanmıyoruz. Atanmış tuşuna basarak ekrandaki en yakın düşmana ateş ediyoruz. Üstelik bu skill hızı sayesinde harika bir combo bağlayıcısıdır. Çeşitli geliştirmeler yaparsak sırf bununla bile boss savaşında yarıya indirebiliyoruz düşman canını. En sevdiğim açılabilen yetenek ise mermi sekmesi. Üstelik bu sekmeler sırasında değdiği düşmana elektrik veriyor. Ayrıca mermi gibi bir sıkıntımız da yok. Skill çemberimiz dolunca mermi zaten doluyor. İlk tekerleğin son skill yeteneği ise kısa çifteli pompalı tüfek. Atanmış tuşuna basınca yakındaki düşmana ilk halinde bile hayvan gibi hasar veriyor. Üstelik elinde fiziksel olarak kalkan taşıyan düşmanların kalkanlarını da parçalıyor. Ayrıca tekme ile bölünmeyen saldırılarda bunu kullanarak kesebiliyoruz. Bu kadar güçlü bir silahın geliştirilince neler yaptığını bir de siz hesaplayın. Ben şimdiden sürprizi bozmayayım. İkinci skill tekerleğine geçiyorum. Bu tekerlekte ise mantıken hepsi ateşli silah. İlk bahsedeceğim skill kovboyların kullandığı meşhur tüfek. Bu tüfek bir nevi ana mesafeli silah gibi nişan alıp ateşlenebiliyor. Bunun geliştirmelerinde ise verilen hasarı arttırmak var. Üstüne üstlük bunun ikinci modunu alırsak bir arbalet kullanıyoruz. Ayrıca bu arbaletin taşıdığı mermi sayısı daha fazla. İkinci skill ise dönemin minigun silahı. Şimdi size biraz saçma gelebilir ama o dönemde bir tane minigun silahına benzer bir silah var. Hatta minigun'ın prototipi de ondan alınmış diye biliniyor. Zaten oyunun gerçekçilik gibi bir amacı da yok, o yüzden çok sallamayın. Bu skill yakın mesafede daha etkili. Geliştirmeleri ise genelde boss savaşlarında işe yarıyor. Üçüncü skill ise bildiğimiz el bombası. Aslında buna ufak bir eleştirim var. Zira zaten karakterde olması gereken bir özelliği skill diye yutturuyorlar ya. O sebepten bunun üzerinde pek durmayacağım. Son olarak da alev püskürten bir silah var. Bu geliştirilince tüm düşmanlar üzerinde etkili oluyor. Ama geliştirilmeyince de anca örümcek ağlarında etkili oluyor.
Bu skill'leri oyundaki para ile geliştiriyoruz. Bu paralar ise düşmanlardan düşmüyor. Haritanın gizli yerlerinde saklanan torbalar ve sandıklar var. Torbalardan sadece para düşüyor. Büyük sandıklardan ise parayla beraber kıyafet parçaları ve silah eklentileri de düşüyor. İşte oyun burada God of War'ın hem eski hem de yeni serisine bayağı benziyor. Zira o oyunlarda da aynı bu şekilde sandık bulabiliyorduk. Ayrıca düşmanlar ile savaştığımız kısımlar ilk God of War oyunlarına daha çok benziyor. Sadece arena gibi alanlarda geçiyor. Aynı salağa yol yordam gösterir gibi. Ayrıca düşmanlarda öyle bir eksik var ki bayağı can sıkıyor. Önceden boss savaşı diye kapıştığımız canavarlar daha sonrasında normal düşmanlar ile beraber geliyor. İşte bu oyunlar için felaket bir karar. Zira bossların etkileyiciliğini alıp götürüyor. Ayrıca bazı hareketlerinin yüzünden zor olmaktan ziyade sinir bozucu oluyor. Evil West'in teknik ve ses detayları ile sona geliyorum. Oyunda teknik anlamda pek bir sorun yok. Sadece bir kısımda hata ile karşılaştım. Ayrıca bu hata benim bayağı işime yaradı. Minigun kullanırken alakasız bir hasar yiyip aynı anda bloklayınca oyun buga girdi ve sınırsız minigun mermisi ateşlemeye başladım. Bu sayede zorlandığım boss savaşını geçtim. Bunun dışında da hata ile karşılaşmadım. Oyun bozan şey de yoktu. Optimizasyon ise gayet başarılıydı. F P S düşüşleriyle pek karşılaşmadım. Seslendirmeler ise iyi ve karakterleri yansıtan şekilde yapılmış. Çevre ve savaş sesleri de iyi. Müzikler de akılda kalan bir şey olmasa da yerinde tınılar kullanılmış. Üstelik düşman yapay zekası da orta diyebileceğim bir derecede. Evil West oyununa şöyle genelden bir bakalım. Hikayenin ve evrenin teması ilginç ama kötü yazılan hikaye ve iyi olmayan yan karakterler göze fena halde batıyor. Hikaye işlenişinde kötü yapıldığı var olan bir gerçek. Tek artı bazı karakterlerin doğru yazılması. Oyun oynanışta ilginç bir çeşitlilik tarzını seçmiş ama bazı temel hareketleri skill diye yutturması insanın canını sıkıyor. Ayrıca boss savaşlarında yapılan dizayn seçimi yine bir eksi olarak yansıyor. Ayrıca bölüm tasarımları da eskide kalmış bir tarza sahip. Ama yine de oynanışta gayet iyi yaptığı şeyler de var. Teknik ve ses anlamında dökülen ya da beceriksizce yapılan şeyler yok. Evil West oyununa verdiğim puan beş üzerinden dört ile teşekkür belgesini ucu ucuna alıyor. Aslında eğlenmesem teşekkür belgesini bile vermezdim. Ama benim nazarımda hak ettiği puan bu. Kendinize iyi bakın, esen kalın.